Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Meryem Suresi. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad. Sure hurufi mukatta ile başlıyor. Bu konuda önceki surelerde geçmişti. Bu Rabbinin kulu Zekeriya'ya olan rahmetini anmadır. Kulu Zekeriya aleyhisselama Rabbimizin rahmetinin gündemidir bu. Rabbimizin kulu Zekeriya aleyhisselama lütuf ve ikramlarını gündeme alan bir suredir bu. Meryem anamız ve ona lütfedilen İsa aleyhisselamın zikri, hatıraları, gündeme alınışlarıdır bu sure. Evet, bu sure Meryem suresi tıpkı Ali İmran suresi gibi İmran ailesini, Zekeriya'yı, Meryem'i, Yahya'yı ve İsa aleyhisselamları bizim gündemimize getiren bir suredir. Her an bizi ilgilendiren, her an muhtaç olduğumuz Rabbimizin rahmetinin Zekeriya aleyhisselama ulaşması hadisesinin zikri. Acaba Rabbimiz kulu Zekeriya aleyhisselama diğer insanlardan farklı neler lütfetmiş? O Rabbine içinden yalvarmıştı. Şöyle demişti: Rabbim, gerçekten kemiklerim zayıfladı, saçlarım ağardı. Rabbim, sana yalvarmakla şimdiye kadar bedbaht olup bir şeyden mahrum kalmadım. Zekeriya aleyhisselam gizlice kendi kendine içinden Rabbine dua etmişti. Çok yaşlanmıştı Zekeriya aleyhisselam. İhtiyarlık döneminde dua ediyordu Rabbine. Bakın diyordu ki, Ya Rabbi, ben çok yaşlandım. Benim kemiklerim gevşedi. Saçlarım da ağardı. Aklar düştü başıma. Ama ya Rabbim, şimdiye kadar ben hiçbir zaman sana dualarımda bedbaht olmadım. Sana dualarımda kem talih olmadım. Senden hiçbir zaman ümitsizliğe düşmedim. Lakin şu anda senden isteyeceğim şey konusunda duanın şartlarından birisi olan esbaba tevessül imkanım yoktur. Çünkü isteyeceğim şey konusunda o kadar yaşlıyım ki saçlarım beyazların tutuşturduğu bir alev içindedir. İhtiyarlığın alameti beni çepeçevre sarmıştır. Gücümü kaybettim. Ama ya Rabbi, biliyorum ki senden şimdiye kadar ne istediysen beni mahrum etmedin. Tüm dualarıma icabet buyurdun. Tüm isteklerimi bana verdin. Onun için senin rahmetinden asla ümit kesmeden içinde bulunduğum bu ihtiyarlığım, bu acizliğim, zaaflarım içinde de olsa senin rahmetinin genişliğini tamah ederek sana dua ediyorum.
Doğrusu benden sonra yerime geçecek yakınlarımın iyi hareket etmeyeceklerinden korkuyorum. Karım da kısırdır. Katından bana bir oğul bağışla ki bana ve Yakup aline mirasçı olsun. Rabbim onun rızanı kazanmasını da sağla. Ya Rabbi, ben arkamdan geleceklerden korkuyorum. Arkama kalacak akrabalarımdan endişe ediyorum. Benim varislerimin, akrabalarımın durumunu beğenmiyorum. Onların benim arkamdan dinimi, yolumu değiştirmelerinden korkuyorum. Arkamdan geleceklerin ümmete halifelik görevini yapamayacaklarından endişe ediyorum. Benim dinimin, benim davamın, benim yolumun takipçilerinin biteceğinden korkuyorum. Onun için Ya Rabbi senden, sülbümden dinimi ayakta tutacak, yolumu diri tutacak salih bir evlat, salih bir mirasçı istiyorum. Ya Rabbi, ben kendime bir şey isteyecek, bir şey talep edeceğim ama ben çok yaşlıyım, karım da kısır. Bana katından, hazinenden bir veli lütfet. Bana bir dost, bir halef, bir yardımcı, bir evlat ver Ya Rabbi. Benim yolumu takip edecek, benim davamı sürdürecek, benim dinimi yaşatacak, benim mirasıma sahip çıkıp onu gelecek nesillere aktaracak bir evlat ver Ya Rabbi. Buhari ve Müslim'in birlikte rivayet ettikleri bir hadislerinde Resulullah Efendimiz şöyle buyurur. Biz peygamberler topluluğu miras bırakmayız. Biz peygamberlerin mirasçısı olmaz. Biz arkamızda ne bırakırsak o sadakadır. Zekeriya aleyhisselam da Ya Rabbi bana bir evlat ver ki o evlat bana varis olsun derken elbette malına, mülküne değil dinine, yoluna varis olmasını istiyordu. Ya Rabbi bana bir evlat ver ki Yakup ailesine varis olsun ve de Ya Rabbi sen ondan razı ol. Senin kendisinden razı olacağın bir evlat ver bana Ya Rabbi. Senin katında ve yarattıklarının yanında sevimli olsun. Senin de mahlukatının da sevdiği salih bir kul olsun. Sana ve kullarına karşı zalim ve zorba birisi olmasın. Senden, sana kulluktan, senden gelenlerden, senin hükümlerinden razı ve hoşnut olsun. Yani o peygamber olsun. İşte evlat bunun için istenecekti. Malıma, mülküme sahip olsun diye değil. Adımı, namımı sürdürsün diye değil. Bana hizmet etsin diye değil. Benim dinimi sürdürsün diye, benim yolumu, benim dinimi, benim davamı takip edip devam ettirsin diye istenir evlat.
Evet, ihtiyar, karısı da kendisi kadar yaşlı ve kısır. Allah'ın kutlu elçisi içinde bulunduğu Yahudi toplumuna bakıyor. İnsanların alabildiğine tefessüh ettiğini görüyor ve için için ağlıyor. Bu manzara karşısında ve Rabbine dua dua yalvarıyordu. Çevresine bakıyor, İsrail oğullarının Davud ve Süleyman aleyhisselamlar dönemindeki kulluklarının izzet ve şereflerinin zirvedeki durumlarını kaybedip zilletin, tedenninin en alt sınırına doğru hızla yuvarlanmaya başladıklarını görüyor. Böylesine materyalistleşmiş bir toplum içinde davasını, yolunu sürdürecek ciddi samimi Müslümanların azaldığını görüyor ve gelecek konusunda endişe içinde düşünüyordu. Allah'ın elçisi hayattayken gözleriyle yolunun takipçisini görmek ve arkasından emin olmak istiyordu. Allah'ın elçilerinin tümünde aynı endişeyi görüyoruz. Kendilerinden sonra kendi misyonlarını üstlenecek, kendi davalarına sahip çıkacak, yollarını kaybetmeyecek bir oğlu, bir varisi hepsi de görmek istemektedirler. Gözleri arkada kalmasın istemektedirler. Çevrelerinde, akrabaları arasında böyle kendi kulluklarını devam ettirecek birilerini göremeyince de üzülüyorlar. İşte Zekeriya aleyhisselam da böyle bir halet-i ruhiye içinde Rabbine dua ediyordu. Tek arzusu vardı. O da dininin kıyamete kadar devam ettirilmesi. Gerçi Rabbimiz bu dinin kendileriyle kaim olmadığını, dininin kıyamete kadar yeryüzünde sahipsiz bırakılmayacağını onlara bildirmiş, güven vermiş ama yine de Allah'ın elçisi gözleriyle bunu görmek istiyordu. Resulullah Efendimizin hayatında da bunun benzerini görüyoruz. Allah'ın Resulü zaman zaman dininin, davasının hakimiyetini hayattayken bir an evvel gözleriyle görmek istiyordu. Davasının galibiyetine, düşmanlarının hezimetine şahit olmak istiyordu da Rabbimiz Kur'an'ın pek çok yerinde onu bu konuda uyarıyordu. Mesela bakın Ra'd suresindeki uyarılardan birisi şöyleydi. Ey Muhammed! Onlara vaat ettiğimiz azabın bir kısmını sana göndersek de senin canını alsak da vazifen sadece tebliğ etmektir. Hesap görmek bize düşer. Ra'd suresi 40. ayet. Ey peygamberlerim! Biz onlara vaat ettiğimiz azabın bir kısmını dünyada sana gösteririz. Yahut da biz seni onların arasından çekip alırız. Sen bunu hiç düşünmeden, bunun hesabına girmeden tebliğ görevine devam et.
Tabi her dava adamı hayatındayken davasının yeşerdiğini, davasının galibiyetini, davasının önünü kesmek isteyen düşmanlarının mağlubiyetini gözleriyle görmek ister. Bunu dünyada görememeye dayanamaz. Mutlaka bunun için sabırsızlanır. İşte zaman zaman düşmanlarının zahiren güçlüymüş gibi görünmesi, davasının zahiren hüsnü kabul görmemiş gibi görünmesi karşısında Resulullah Efendimiz de sabırsızlanıyor, üzülüyor, sıkıntı çekiyordu. Allah davasının bir an evvel insanlar tarafından anlaşılıp sahiplenilmesini istiyordu. Davasından habersiz insanların cehenneme gidişine dayanamıyordu da Rabbimiz buyuruyordu ki, ey peygamberim, sen bunu hiç düşünme. Davanın galibiyetini hiç kafana takma. Bu dava benim davamdır ve bu davayı galip getirecek olan benim. Ama bu hemen olmayabilir. Dünyada acilen olmayabilir. Bunu sen hayatında görebilirsin de, görmeyebilirsin de. Sen sabret, dayan, diren, aldırış etmeden yoluna devam et. Bıkma, usanma. Şunu kesinlikle bilesin ki Allah'ın vaadi haktır. Allah seni ve davanı mutlaka galip getirecektir. Allah senin düşmanlarını mutlaka mağlup edecektir. Bundan en küçük bir endişen olmasın. Sen görevini yap, gerisini düşünme. Şunu kesinlikle unutma ki netice sana ait değildir. Bu dava senin davan değil, Allah'ın davasıdır ve de bu dava seninle bağımlı değildir buyuruyordu. İşte Zekeriya aleyhisselam da kesin biliyor ve inanıyordu ki Allah kendi dinini, kendi davasını yeryüzünde sahipsiz bırakmayacaktı. Ama yine de bir varis isteyerek bunu hayattayken gözleriyle görmek istiyordu. Çünkü Ali İmran suresinde anlatıldığına göre Rabbimizin Meryem'e ihsanlarını görmüş, daha önce yine Rabbimizin yaşlılık döneminde üstelik karısı da çok yaşlı iken ama İbrahim Aleyhisselam'ın karısı kısır değil, sadece yaşlıydı. Ona bir evlat lütfettiğini biliyordu. Bunu bildiği için Rabbine dua yalvarıyor, bir evlat istiyordu. Bakın Allah'ın elçisinin bu samimi duasının karşılığına. Allah, ey Zekeriya, sana Yahya isminde bir oğlanı müjdeliyoruz. Bu adı daha önce kimseye vermemiştik buyurdu. Evet ey Zekeriya, Yahya adında bir oğulla seni müjdeleriz. Yahya ile müjdeler olsun sana. O öyle bir evlat ki şimdiye kadar yeryüzünde bu isim hiç kimseye verilmemiştir. Şimdiye kadar yeryüzünde Yahya isminde bir çocuk dünyaya gelmemiştir. Bu isimde hiçbir kimseye Allah bir çocuk vermemiştir.
Yahya diri demektir. Yahya hayat sahibi demektir. Diri, dirilik, canlılık demektir. Neden böyle bir ismi vermiştir Rabbimiz ona? Son derece yaşlı bir babadan yine onun gibi çok yaşlı, çocuk doğuramayacak kadar ihtiyar ve üstelik de kısır bir anadan meydana gelen, tabiri caizse iki kurudan, iki ölüden dünyaya gelecek bir diriydi Yahya. Kemikleri gevşemiş, saçları ağarmış bir babadan ve kısır bir anadan meydana geliyordu Yahya. Yahya ile olmazı olduruyordu Rabbimiz. Yahya ile müstahili, mümkün olmayanı mümkün kılıyordu Allah. Tıpkı daha önce atamız İbrahim Aleyhisselam'a ve hanımı annemiz Sara'ya çok ihtiyar hallerinde İshak'ı Aleyhisselam'ı lütfedip olmazı oldurduğu gibi. Rabbimiz kendisine dua dua yalvaran elçisi Zekeriya'ya bir oğul müjdeliyordu ki bu oğlunun adını da bizzat Rabbimiz kendisi koyuyordu. Yahya, yani hayat sahibi, dirilik sahibi bir evlat. Yahya Aleyhisselam'ın hayatı, dünyaya gelişi dirilik olduğu gibi vefatı da dirilikti. Genç yaşında babasından evvel şehadeti yudumlaması sebebiyle vefatı da dirilik olacaktı. Genç yaşında oğlunun Allah yolunda şehadetini gören yaşlı baba da onun arkasından şehadet şerbetini içecek, o da ölümsüzlük makamına, dirilik makamına erişecek. Baba oğul iki kutlu elçi ebediyen dirilik özellikleriyle cennette kanat açarlarken peygamberler kanına girenler, müşrik Roma ve onlarla işbirliği eden Yahudi toplumu da kıyamete kadar horluk, hakirlik damgasını yiyecek ve cehennemi boylayacaktı. Evet, Allah'ın bu iki kutlu elçileri kıyamete kadar tüm müminlerin dilinde, gönlünde diriliğini muhafaza ederlerken sadece onların kanına değil, yüzlercesinin kanına giren bu lanetlik toplum Allah'ın arzında, Allah'ın elçilerine hayat hakkı tanımayan, şu anda da yeryüzünde Allah'a inanan müminlere hayat hakkı tanımamaya çalışan bu lanetlik toplum, daha sonra İsa Aleyhisselam'a karşı, daha sonra Muhammed Aleyhisselam'a karşı da aynı şeyi yapmaya çalışan bu lanetlik toplum yeryüzünde en büyük zulmü, en büyük cinayeti işlediler. Allah Zekeriya Aleyhisselam'a Yahya adında bir evlat müjdeliyor. Böyle bir durumda, böyle bir ortamda baba Zekeriya Aleyhisselam'ın çok yaşlandığı bir dönemde, ölüme çok yaklaştığı, kendisinden ve hanımından ümidini kestiği bir dönemde, her ikisinden de bir çocuğun dünyaya gelme ihtimalinin adeta imkansız göründüğü bir dönemde onun duasını kabul ederek Rabbimiz ona bir oğul müjdeliyordu ki dipdiri canlı bir Yahya idi o.
Doğarken doğuşu Yahya idi. Hayatı Yahya idi. Yaşayışı Yahya idi. Ölürken, şehit edilirken ölümü Yahya idi. Allah'ın selamına, selametine layık oluşu Yahya idi. Dirildiği gün Rabbinin ona selam deyişi Yahya idi. Allah'ın en büyük lütuflarına erişmiş bir Yahya idi o. Rabbinin bu müjdesini alan Zekeriya aleyhisselam şaşkınlık ve hayret içinde dedi ki: Zekeriya, Rabbim karım kısır, ben de son derece kocamışken nasıl oğlum olabilir dedi. Ya Rabbi, bu durumda benim nasıl bir çocuğum olabilir? Çünkü ben yaşlılığın zirvesindeyim. Hayatın son merdivenlerine dayanmışım. Karım da kısırdır. Onun da çocuk doğurma ihtimali yoktur. Nasıl olacak bu iş? Bizden, bizim gibi iki ölüden, bizim gibi iki ihtiyardan nasıl bir çocuk dünyaya gelebilir? Zekeriya aleyhisselam hem kendisine bir evlat isteyecek Allah'tan, bunun için dua dua yalvaracak Rabbine, hem de hayret ederek diyecek ki, Ya Rabbi, bu yaşta, bu şartlarda bizden nasıl bir çocuk dünyaya gelecek? Tabi onun bu sözleri böyle bir ihtimali uzak görmesi anlamına gelmiyordu. Rabbinin böyle bir şeye gücünün yeteceğine kesin inanıyordu Zekeriya aleyhisselam. Rabbinin olmazı olduracak bir mutlak bir güç ve kudret sahibi olduğunu biliyordu. Lakin bir insan olarak, bir beşer olarak Allah'ın kendisine müjdelediği o çocuğun nasıl olacağını açıkça öğrenmek için böyle diyordu. Acaba kendisi ve karısı böyle çocuk doğuracak bir yaşta olmadıkları halde mi çocuğa kavuşacaklardı? Yoksa her ikisi de çocuğa ulaşacak bir yaşa mı indirilecekler, yani gençleştirilecekler miydi? Anladınız değil mi espriyi? Allah'ın kutlu elçisi önce Allah'tan bir oğul istedi. Yolunu devam ettirecek, dinine, inancına, davasına varis olacak tertemiz bir varis istedi. Bir zürriyet istedi. Hem istedi hem de Allah'ın müjdesiyle karşı karşıya gelince de sarsılıverdi, heyecanlanıp hayretini izhar ediverdi. Nasıl olacak bu iş diye inanıyordu. Şekki şüphesi yoktu. Allah'ın olmazı oldurma gücüne sahip olduğunu çok iyi biliyordu. Ama belki atası İbrahim Aleyhisselam'ın Bakara 260. ayetinin kalplerin mutmain oluşunun ikinci yolu olarak anlattığına göre meşhur ayetleri görme arzusu içinde doğmuştu. Hani İbrahim Aleyhisselam, Ya Rabbi ölüleri ölümünden sonra nasıl dirilttiğini görmek istiyorum demişti de Allah, inanmıyor musun ey İbrahim buyurunca inanıyorum ya Rabbi, ancak kalbim tatmin olsun için.
İstiyorum bunu demişti ya. Değilse atamız İbrahim'in insanların diriltileceği konusunda hiçbir şüphesi filan yoktu. Ama işte böyle bir görsel ayete tanık olarak kalbinin itminana kavuşmasını istiyordu. İşte aynen onun gibi Zekeriya aleyhisselam da bir benzerini istiyordu. Onun bu talebine karşılık bakın Rabbimiz de buyurdu ki, Allah Rabbin böyle buyurdu. Çünkü bu bana kolaydır. Nitekim sen yokken daha önce seni yaratmıştım dedi. Allah buyurdu ki işte böyle. İşte Allah böyle dilediğini yapandır ve bu bana hiç de zor değildir. Bu iş bana kolaydır. Nitekim sen hiçbir şey değildin. Sen yoktun da daha önce seni yaratmıştım. Seni daha önce yoktan nasıl var etmişsem bu da bana çok kolaydır buyuruyor Rabbimiz. Senin yaratılışın neyse senden iznimle bir çocuk yaratmam da aynıdır. Durum aynen senin dediğin gibidir. Yani sen bir çocuk dünyaya getiremeyecek kadar yaşlısın. Karın da kısırdır. İkinizden de bir çocuğun normal şartlarda meydana gelmesi mümkün değil gibidir. Ama ben istemişsem kendi koyduğum yasaları değiştirir, olmazı oldururum. Benim için her şey kolaydır. Hiçbir şey bana zor gelmez. Çünkü ben göklerin ve yerde tek egemen olanım. Ben dilediğimi yapanım. Benim dileğimi, benim emrimi kim engelleyebilir? Benim fermanımın önüne kim geçebilir? Hayat tümüyle bana aitken, yaratma bana aitken, benim yaratma dileğimin önünde kim durabilir? Kim engel olabilir? Dilediğimi dilediğim zamanda, dilediğim biçimde yaratan, dilediğime hayat veren, dilediğimi öldüren benim. Benim hayat verdiklerimi kim öldürebilir? Benim öldürdüklerimi kim diriltebilir? Var mı benden başka hayatın sahibi? Var mı benden başka göklere ve yere egemen? Var mı benden başka güç kuvvet sahibi? Allah için yarattıkların büyüğü, küçüğü, zoru, kolayı olmaz. Şu kainatı, ayı, güneşi, yıldızları, semayı, arzı, dağları, bu muazzam kainatı yaratmaya gücü yeten Allah'ın ihtiyar bir babadan, kısır ve yaşlı bir anadan bir çocuk yaratmaya gücü yetmez mi? Allah'ın azameti ve kudreti yanında daha büyük ve daha küçük diye bir şey olur mu? Allah'a daha kolay, daha zor diye bir şey söz konusu olur mu? Hayır, hayır. Allah için zor diye bir şey düşünülemez. O ol der, her şey oluverir. Yaşlı bir erkeğin ve kısır bir kadının doğuramama yasasını koyan Allah, bu yasaya söz geçiren Allah elbette bu yasanın tersine de güç getirecektir. Evet, Rabbimizin bu uyarına muttali olan Zekeriya aleyhisselam bu konuda Rabbimizden bir alamet, bir işaret istedi.
Zekeriya, Rabbim öyleyse bana bir alamet ver dedi. Allah, senin alametin sağlam ve sıhhatli olduğun halde 3 gün 3 gece insanlarla konuşmamandır buyurdu. Zekeriya aleyhisselam dedi ki, Ya Rabbi bana bir ayet kıl. Bana bu konuda bir alamet ver. Bu işi takdir buyurduğun zaman bana oğul verme işi gerçekleştiği zaman bana bir işaret ver. Ben ne bileyim, nasıl anlayayım oğlumun dünyaya geleceğini? Bana bunu anlayabilmem için bir delil, bir işaret ver. Çünkü benim karım hamile olacak, çocuk doğuracak yaşta değildir. Bu konuda senden bir alamet isterim ey Rabbim dedi. Allah buyurdu ki, onun alameti, onun ana rahmine düştüğünün işareti, karıyın ona yüklü oluşunun delili, senin 3 gece peş peşe insanlarla konuşamamandır. Azaların, organların yerli yerinde ve sıhhatte olmakla beraber sen bu 3 gece içinde insanlarla konuşamayacaksın. Konuşmaktan âlâ konacaksın. Ali İmran suresinde de 3 gün konuşamayacaksın buyurulur. Aslında gecenin zikri gündüzü de kapsar. Yani anlıyoruz ki sen 3 gün 3 gece konuşamayacaksın deniliyor. Yine Ali İmran suresinin beyanıyla ancak bir işaretle, bir remizle konuşabileceksin. İşte senin istediğin alamet, işaret budur buyruluyor. Evet, Zekeriya Aleyhisselam'ın istediği işaret de böylece belirlendi. Aynen Rabbimizin buyurduğu gibi oldu. Zekeriya Aleyhisselam herhangi bir hastalığı olmadığı halde 3 gün 3 gece insanlarla, kavmiyle konuşamadı. Ve artık Rabbimizin bu işaretiyle Zekeriya Aleyhisselam'ın karısı Yahya'ya hamileydi. Yahya dünyaya gelecekti. Rabbimizin fermanı gereği Zekeriya Aleyhisselam insanlarla konuşamadığı, Rabbi tarafından nutkunun alındığı o 3 gün 3 gece içinde elbette boş duracak değildi. Allah'ın elçisi bu süre içinde yine kendisine konuşma yeteneğini veren, onu kendisinden almak gücüne de sahip olan Rabbini zikredecek, Rabbini tesbih edecek, Rabbine kulluğa devam edecek ve insanları bu kulluğa davet etmeye devam edecekti. Çünkü Allah öyle istiyordu. O da Rabbinin istediği gibi hareket ediyordu. Sadakallahu azim.